Herkese yeniden merhaba, ben Özgüm. Bugün sizlerle Kasım ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Kasım ayı ilk başta aslında benim için bayağı kötü gidiyor gibiydi. Sizlere de maraton videomda söylediğim gibi böyle son on gün kala Kasım ayının bitmesine ben daha iki kitap okumuştum. Çok fenaydı. Sonradan böyle onu telafi ettim ve yedi kitaba çıkardım. Ve okuduğum yedi kitabın yedisini de gerçekten çok beğendim. Sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım. Bir Kutu Kitabın Ekim seçkisinden gelen Enis Batur'un Basit Bir Es kitabı benim için Enis Batur'dan okuduğum ilk kitap oldu. Bu kitabı okumak böyle bir trene binmek ve bir yolculuk yapmak gibiydi. Aslında Enis Batur bu kitabı böyle kısa bir hikaye olarak kurgulamış ama e, ara ara denemeye dönüştüğü yerler de çok fazla oluyordu. Okumak ve yazmak eylemleri üzerine çok fazla kafa patlattığım bir kitap oldu. İmgesel, böyle anda kalan bir hikayesi var ve beni gerçekten çok çok etkiledi. Dediğim gibi birçok konu hakkında düşünme fırsatı yakaladım. Çok hoşuma gitti. Böyle çok sevdim. Çok ilginç bir yolculuktu benim için. Yazım tarzını, cümleleri oluşturma biçimini çok çok beğendim. O yüzden devam etmeyi çok istiyorum. Daha sonra Metis kitaptan çıkan Düğümler isimli bu güzel kitabı okudum. Bu kitabın yazarı çok ünlü bir psikiyatrist ama kendisine kadar bu tanımdan hoşlanmasa da kitapları antipsikiyatri akımının öncüsü olarak sayılıyormuş. Kitabın sonunda bir inceleme yazısı var. Orada e, Bülent Somay'ın dediğine göre bu bir şiir kitabı değil aslında ama e, şiir metin şeklinde yazılmış gibi gelmişti ilk başta bana. Birazdan zaten size içinden birkaç sayfa da göstereceğim. Çok ilginç bir kitaptı. İçerisinde böyle diyagramlar falan bile var. Çok çok ilginçti gerçekten. Hani Ee, ne okuduğunuzu ilk başta anlayamıyorsunuz. Yani ben şu an ne okuyorum, ben şu an ne yapıyorum? Bunu ilk başta kavramakta zorlandım açıkçası. Dilin imkansızlığını, dilin o e, karmaşasını, çelişkisini inanılmaz güzel anlatıyordu. Böyle bütün o paradoksal cümleleri çok çok beğendim. Duyguların da kelimelerin de birbiriyle aslında ne kadar bağlantılı ve aynı zamanda ne kadar e, çelişkili olabileceğini gösterdi bu kitap bana. Birbirimize aslında iletişimimizde bir şeyleri söyle, söylerken aslında o şeyin tam tersini söyleyebileceğimizi de fark edebildim bu kitabı okurken. Çok çok hoşuma gitti gerçekten. Sizlere de ilginç bir deneyim yaşamanız için kesinlikle öneriyorum. Daha sonrasında maraton videomda da gördüğünüz Siddhartha kitabını okudum Hermann Hesse'ten. E, bu kitap Buda'nın ilk yıllarını anlatan bir kitap. Daha doğrusu nasıl Buda olduğunu anlatan bir kitap. Buda'nın öğretisine giden yolda nasıl ilerlediğini, hangi yollardan geçtiğini, nasıl bunalımlara girdiğini, nasıl e, yaşamayı tercih ettiğini anlatan bir kitaptı. Çok çok güzeldi bence. Çok iyi anlatılmıştı. Çok iyi yazılmıştı. Çok sürükleyiciydi açıkçası. Ben böyle sayfaları hızlı hızlı çevirdim. Çok merak ettim sonunda ne olacağını. Ee, ve çok da güzel bitti zaten. Çok beğendim. Hermann Hesse'nin neden ödüllere doymadığını, insanların neden Hermann Hesse'i bu kadar sevdiğini anlayabildim. Ee, daha sonrasında Demian kitabıyla devam etmek istiyorum ama sizin önermek istediğiniz Hermann Hesse kitapları varsa kesinlikle önerilere açığım. Daha sonrasında yine Can Yayınlarından devam edecek olursak Antonio Tabucchi'den Önemi Olmayan Küçük Yanlış Anlamalar isimli bu güzel kitabı okudum. Bu bir öykü kitabı. Ben uzun zamandır öykü kitabı okumuyordum ve bayağı da özlemiştim açıkçası. Bu bana çok iyi geldi. Biraz ilginç bir kitaptı. Çok imgesel öyküler vardı içerisinde. Böyle anlamak ve zaman akışını Yakalamakta bazen zor olabiliyordu. Ama yine de çok çok güzel. Çok ilginç alıntılar aldım içerisinden. Çok böyle beni etkileyen cümlelerle karşılaştım. İçerisindeki öyküler çok silikti mesela. Ben normalde silik öyküleri çok fazla tercih etmem. Biraz daha net, biraz daha bana bir şeyler veren öyküleri severim. Ama bu öyküleri çok beğendim. Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Okumak çok keyif verdi bana. O yüzden de oldukça beğendim. Tabucchi'ye ben öyküleriyle başlamayı tercih ettim ama daha sonrasında belki romanlarında geçiş yapabilirim. Sanırım bu kanalda yaklaşık olarak on bin kere falan bahsettiğim Zor Kişiliklerle Yaşamak isimli bu kitabı okudum. Ee, bu kitap bana gerçekten çok fazla şey kattı bence. Beni çok geliştiren, çok eğiten bir kitap oldu açıkçası ve ben kitaplığıma böyle sürekli olarak açıp açıp okuyacağım kitaplar eklediğimde çok mutlu oluyorum. Bu kitap da kesinlikle onlardan bir tanesi oldu benim için. Konusundan ve ele aldığı şeylerden tekrar bahsedeceğim. <laughs> Sürekli bahsediyorum zaten. Bu kitapta tam olarak psikopatolojik özellikleri var diyemeyeceğimiz, yani aslında sağlıklı sayılan ama kendi hayatını da başkalarının hayatını zorlaştıran insanlar, narsistlerin, pasif agresiflerin, çok kaygılı insanların, çok saplantılı insanların nasıl idare edileceği, onların onlarla nasıl iletişim kurabileceğiniz, onlarla olan hayatınızı nasıl kolaylaştırabileceğiniz anlatılıyordu. Ama yanlış anlaşılmasın, içerisindeki bilgiler narsist insanlara yönelik değil. Narsist insanlarla yaşamak zorunda olan insanlara yönelik. Yani örneğin patronunuz biraz sorunları olan birisi, işte narsist, saplantılı, kaygılı, işte bağımlı var, şizoid var vesaire, depresif var. Patronunuz öyle birisi, işte yakın arkadaşınız, eşiniz, dostunuz öyle birisi ve siz onunla iletişiminize devam etmek istiyorsunuz ama aynı zamanda bu e, problemleri de biraz ortadan kaldırmak, belki biraz minimize etmek istiyorsunuz. Onu nasıl idare edebilirsiniz? Onunla olan ilişkinizde e, nasıl sağlıklı kararlar alabilirsiniz? Bunları anlatan bir kitaptı. Aynı zamanda bu insanların dünyaya nasıl baktıklarını, neden bu şekilde olduklarını da anlatan bir kitaptı. Çok çok iyiydi bence. Çok gerçekten e, okuması çok keyifliydi çünkü çok fazla şey öğreniyorsunuz. Hani ben psikoloji okuyorum biliyorsunuz ama sadece bence psikoloji okuyan insanların ya da ilgilenen insanların değil, aynı zamanda kendi hayatını biraz daha kolaylaştırmak, sosyal yaşantısında daha iyi kararlar alabilmek için insanların bence kesinlikle okuması gereken bir kitap. Daha sonrasında bir modern klasik okumuştum. Jack London'dan Vahşetin Çağrısı'nı okudum. Ben Vahşetin Çağrısı'nı ya da Beyaz Diş sanırım küçükken okumuştum ama hatırlamıyorum açıkçası. Bu zaten tam baskısı ve sansürsüz versiyonu. Ama şöyle bir sıkıntısı var ki ben bu kitabın nasıl çocuk kitabı olarak okutulduğunu anlayamıyorum. İnanılmaz hüzünlü, inanılmaz böyle e, çocuk okurları zorlayacak bir kitap bence. Bir çiftlikte doğan, bir çiftlikte büyüyen e, ve evcilleştirilmiş bir köpek olan Buck'ın hayatının nasıl değiştiğini ele alıyor bu kitap. Dediğim gibi evcilleştirilmiş ve e, yaban hayattan uzaklaştırılmış bu köpeğin nasıl tekrar vahşi hayata, tekrar atalarının olduğu hayata nasıl geri döndüğünü anlatan bir kitaptı. Ve insanın vahşetini, aslında insanın acımasızlığını da inanılmaz güzel bir şekilde ortaya koyuyordu. Aynı zamanda daha sonrasında Jack London'ın hayatını biraz okuduğum zaman şeyi fark ettim. Bu kitap onun hayatıyla da çok bağlantılı giden bir kitap aslında. Kanada'da bir maden buluyorlar ve insanların hepsi o madeni aramak için yollara koyuluyorlar ve hayatları da bu yüzden değişmek durumunda kalıyor. Çünkü sürekli olarak o madeni aramak için zor şartlarda aramaya çıkmak zorunda kalıyorlar. Jack London'ın hayatı bu maden arayışıyla değişmiş. Hatta yazar olmaya o maden arayışıyla başlamış. E, Buck'ın hayatı da aynı şekilde bu maden arayışıyla değişiyor. Bence gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. Buck e, insanların acımasızlığıyla, insanların vahşiliğiyle aslında bu arayış sayesinde karşılaşıyor ama aynı zamanda insanların merhameti ve sevgisiyle de aynı şekilde bu maden arayışıyla karşılaşıyor. Kitabı sizlere kesinlikle öneriyorum ama çocuklara okutmak konusunda hala birazcık şüphelerim var. Bu ayın son kitabı ise Yuval Noah Harari'den Homo Deus kitabı oldu. Yazarın Sapiens isimli kitabını okumuş ve çok çok beğenmiştim. Hatta iki bin on yedi favorilerimde de bahsetmiştim. E, bu kitap bu yılın favorilerine girer mi bilmiyorum ama benim gerçekten üzerine çok fazla kafa yorduğum, böyle bana beyin egzersizleri yaptıran bir kitap oldu. Çok fazla soru soruyor yazar, çok fazla şeyden bahsediyor ve daha önce aklınıza hiç gelmeyen konular hakkında sizleri düşünmeye zorluyor. Tarihten ve e, günümüzden esinlenerek geleceğe dair çıkarımlar yapan bir kitap ve yaptığı çıkarımlara da ben e, çoğu konuda katıldığımı söyleyebilirim. Sadece biraz fazla indirgemeci buldum. Yani A olayı olduğu için gelecekte de kesinlikle B olayı olacaktır gibi bir e, anlayış bana biraz e, fazla indirgemeci, fazla doğrudan geliyor. O yüzden belki o anlamda biraz eleştiri yapabilirim ama onun dışında gerçekten çok böyle e, geniş bir skalada ele alıyordu olayları ve güzel şeylerden bahsediyordu. Yani tamamen böyle inanılmaz determinist, inanılmaz böyle karamsar bir anlatım tarzı yoktu geleceğe dair. E, ama tabii ki söylediği şeylerin birçoğu doğru ve aynı zamanda sadece geleceğe dair çıkarımlarından ya da tahminlerinden değil, geçmişe dair yorumlarından da çok etkilendim. Zaten bahsettiği her şeyin kitabın arkasında kocaman bir referans bölümü olduğu için kesinlikle güveniyorum ve oradan da eğer böyle çok ilgilendiğim, çok fazla e, tekrar araştırmak istediğim konu olursa diye bazı yerleri oradan da not aldım. Zaten burada da çok fazla post-it kullandım. Tekrar tekrar okuyacağım bir kitap oldu açıkçası. Çünkü tekrar böyle üzerinde düşünmeye zorluyor sizi. Yani kitabın kapağını kapatıp bırakmıyorsunuz. Mutlaka düşünüyorsunuz. Ben şimdi ne okudum? Şimdi bu söyledikleri ne anlama geliyor diye. O yüzden bence çok değerli bir kitap. Aynı zamanda da Harari iyi bir tarihçi bence. Çok yanlı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Bence Harari'nin kitapları gerçekten kendinizi biraz geliştirmek, böyle kısa bir tarih turu almak istiyorsanız gerçekten güzel olabilir diye düşünüyorum. O yüzden sizlere kesinlikle öneririm. Benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. yedi kitabın yedisini de gerçekten çok sevdim. Eğer sizin aralarınızdan ilginizi çeken varsa mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bunu böyle çok fazla söylemiyorum tekrar tekrar ama umarım siz unutmuyorsunuzdur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.